Hazır mısınız? Say üçten geriye.
Böyle bir de böyle yapman lazım.
Action da bir de.
Utanma oğlum.
Olmaz böyle sesli ya, böyle olur mu ya?
Sesli oğlum. Gül.
üç, iki, bir, action. Merhabalar arkadaşlar. Saçma sapan kanalımıza hoş geldiniz.
Az önce itibariyle kanalın konsepti değişti.
Biraz önce evet tamam tamam öpüyorum seni, ararım ben seni çıkışta hadi.
Bundan benim haberim bile yok.
Konseptimiz değişti. Konseptte ne yapacağız? Her gün olmasa da haftada bir oturacağız.
<laughs> Hiçbir şey yapmayacağız.
Geleceğiz, böyle saçma sapan konular konuşacağız. Bizim en çok konuştuğumuz konulardan biri fakirlik. İş yok, güç yok, para yok. Birbirimize hep bununla alakalı konuşuyoruz.
Kendi kendimize her gün avutuyoruz ya.
İşte çoğu, çoğu kişiyi yaptığımız işlerle de zengin ettik.
<laughs> Para kazanmam bunu.
Ama bir türlü biz zengin olamadık. Bu da öyle. Ah, bu da aynı. Bu da böyle. Ben de öyleyim. Bir türlü adam olamadık. Yaşımız da var.
Bir baltaya sap olamadık mı hocam? Öyle derler ya büyükler.
Bir baltaya sap olamadık.
Seninki bir baltaya sap olamadı ama belki de bir sapa balta olur inşallah.
Olamadık değil mi?
Olamadık ya. Okuduk da biz.
<laughs> Bir bok olmadı.
Hadi bu ipne okumadı.
Ben okumadım.
Bir bok olmadı yani değil mi hocam?
Ha, okuduk da ama boşuna okuduk be.
Harbiden o kadar yıl ha.
Zaman geçti.
beş yıl.
Evet, çok okuduk.
<laughs> Kaç sene okuduk lan?
Ben lisede kaldım bir sene.
<laughs> Oo, sen daha çok okumuşsun.
Üniversitede kaldım bir sene.
Sen çok çok okumuşsun oğlum o zaman.
Ben gene altı yaşımdan yirmi altı yaşıma kadar yirmi senelik bir okul maceram oldu yani.
<laughs>
Zaten beş sene çalışıyorum oğlum.
Zaten beş senedir çalıştığıma göre sonra ne yaptım o zaman ben?
Bir şey yapmadım. Mal mal gezdim.
Ha, yirmi senede okulu bitirdikten sonra işe girdim. beş yıldır da aynı yerde çalışıyorum.
Hemen iş mi buldun peki?
Hemen mi iş buldum? Yo, hemen
<laughs> Yani şimdi öyle bir anlattı ki.
Boş önce aylak aylak önce aylak aylak gezdi bir tur.
Ha gezdi yani değil mi?
Tabii tabii.
Şimdi sen baltaya sap olamadım deyip yirmi altı yaşında okulu bitirip hemen iş bulduysan sen baltaya bizden önce sap olamadın. Ya ben de şimdi on iki yaşından beri çalışıyorum ya, o yüzden dedim hani yanlış anlama.
şey kokuyor sanki ya. Lağım kokuyor gibi bir koku.
Sıçtın mı lan?
Yok, sıçmadım ya.
<laughs> Ne yaptın oğlum?
Ne bir şey
Şey sigaradan geliyor ya.
Sigara, onun sigarası osuruk kokuyor.
sigaradan mı geliyor? Bunun sigarası osuruk kokuyor ya. Bak şimdi bu sigaralarla ilgili konuşacağım. Bunlar osuruk kokuyor kardeşim, içmeyin bunları.
<laughs> Buraya, buraya kamu spotu girer mi?
Zaten bunlar kaçak.
Tamam kardeşim.
<laughs>
Elektronik sigaralar ağızda patlıyor zaten. İzledik.
Nerede patlıyor? Var mı öyle bir şey?
Bir de Sercan Bey buradan şey beni kesti.
Var. Ben video video var öyle gördüm ben, patlıyor. Adamın ağzında patlıyor, yanında adam. Ne zaman gördüm hatırlamıyorum.
Kanka o yanlış şarj aleti kullanmış.
Bulur koyarım onu. He?
Yanlış şarj aleti kullan.
Yanlış şarjı. Bilmiyorum, Android mi Type-C mi artık.
<laughs>
Aa, benim sigaram aşağıda kaldı ama.
Cami geç.
Olsun hocam.
Kameramanı gönderiyor şeye ya.
Çok özür çok özür dilerim kameramanı şu an.
Bak şu an kameranın arkasında kimse yok arkadaşlar.
Kameramanı şeye gönderdim sigara almaya. Özür
Zaten
Sigara almaya.
dilerim.
kameraman da tripoddayken hiçbir şey yapmıyor bu arada.
He.
Öyle bir şey var yani.
Olsun.
Ama öyle deme şimdi bak. Öyle dersen ben burada karşı çıkarım şimdi bak.
Ama öyle acı.
Bu
Mesleğe bak. Yine bak
Öyle.
bu eme
işte bak.
Öyle ama.
Kendi içimizden biri yine bak. Gördün değil mi?
Kameramanlar
emeğe şey yaptı bu.
Bu şey gibi ya. Gimbal, gimbal'la kullanan kameramanlara şey diyorlar biliyorsun değil mi?
kameramanlar aha, Gimbal'a demiyorum ama ben.
Yeni moda artık. Gimbal'a takılı e, ne yapıyorlar ki? Sadece elinde tutuyorlar. Bak şimdi bak.
He, doğru.
Bak bak şimdi.
Hocam ben gimbal'a demedim.
Fark etmez, tripod da aynı hocam.
Bizim aa canım benim, sağ ol.
Tripod aynı değil hocam.
Ha?
Kamera arkası ekibine mi diyelim?
Reji ekibinden.
Reji ekibine çok teşekkür ederiz.
Tek kişi var zaten orada.
Bir kişi var orada. <laughs> Yani ben o yüzden bu burada Emre hocama karşı geliyorum.
<laughs> Tamam.
Ama tripodla video çekmek.
Yani tripod bir şey yapmıyor diye.
Ama o başta ne başta ne dedi adam?
Şimdi belki kamera kaybımızda ne dedi?
Rece basayım mı dedi, bitti yani. O da o da bir emek yani.
Rece, Rece önemli değil mi?
Rec kesinlikle.
Hocam bir şey söyleyeceğim.
Ona basmadın mı çalışmaz.
Peki, peki bir şey söyle. Recep ben buradan bassam da gelip otursam olmuyor mu?
O da olur hocam ama
O zaman bu arkadaş boşa çıkıyor.
O da olur ama ama sen bunu yapmadın.
ama o da bir emekçi ama sen bunu yapmadın.
Evet.
Adam emekçi. Adam
Oğlum söylediğinizde
Zaten mevzu bu.
karşımızda duruyor.
yapmadım mı?
Adamı kaşe verdik bugün. Günlüğüne iki bin beş yüz lira yazdık adamı.
Parayı iste çıkışta.
He?
Unutma. Tamam mı? Yaz buraya. Unutma iste çıkışta.
<laughs>
Zaten şey, eleman arıyor ajanslar. Şey diyorlar. Bir eleman lazım bize. Photoshop bilecek, Premiere bilecek, After Effects bilecek, yemek yapmayı bilecek.
Sosyal medya bilecek. Metin yazacak.
Efendime söyleyeyim, metin yazıcı.
<laughs>
Abi bırakın bu işleri ya. Adamlar boşu boşuna mı okudu ya?
Ya harbiden bırakın ya.
Yazıklar olsun be kardeşim size ya.
Gerçekten ya şimdi adam siz metin yazarlığı diyorsunuz ya.
Aç kaldı millet, aç kaldı. Tecrübe istiyorlar ekstra.
Ya bu okey.
Hem bunları yapacaksın. Ya ne okey abi, tecrübe nereden kazanacak bu adam işe almazsan ya?
Abi şimdi bak metin yazarı dediğimiz olay çok başka bir olay biliyorsun. E, yapay zekanın çıktığı noktada heh mesela bak.
ChatGPT mesela.
Metin yazarı, her şeyi yapay zeka bu saatten sonra.
Gayet güzel.
E hocam şimdi o işsiz mi kalsın yani?
Şimdi bu kanal kanal şey, kanalın ismini bilmiyoruz şu anda.
<laughs> Bu kanalın ismi ne mesela şu an?
Yapay zekadan bulduk bu arada onu.
Ne kanalın adı mı?
Bana sor. Sorar.
Kanalın adamın öbüründe.
Neydi? Neydi lan?
Bana sorsana.
<laughs> Abi
Yok bana sorsana değil.
Sorsana bir bana.
sorsana bir bana mı?
Yok yok.
Sor bana bir.
Bana bir sorar soruyor musunuz?
Bana sor bir.
Bana sorsana.
Bana sor bir.
Bana
Sordunuz mu bana?
Sor bir. Sordunuz mu?
bana sorsana.
Bana sorsana.
Sor bana. Sor bana.
Evet, kanalımızın adı Bana Sorsana. Hoş geldiniz bu arada.
Bana sorsana mıydı ya? Dur.
Bana sorsana mı?
Bana bir sorsana ya.
Bir bak bana sorsana.
Bir yok oğlum ya. Gibi gibi olduk anasını satayım.
Bir yok galiba.
Dur.
Bir yok galiba.
Pardon. Şu an arkadaş kanala bakacak.
Bir dakika bakıyorum.
Bana bir sor, sorsanıza yani.
A few moments later.
Hocam.
Çıkmıyor
Bana sorarsan.
Bana sorarsan kanalına hoş geldiniz hocam.
değil mi? Bana sorarsan.
Evet.
Bana sorarsan ya.
Niye bana sorsana değil de sorarsan?
Bana sorarsan, hani fikrimi sorarsan.
Hani ba bana
Ha.
Hani bana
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 sorarsan böyle yap.
sorarsan.
sorarsan.
Bana sorar.
Ha, bana sorarsan böyle anladım bak.
Bana sorarsan böyle diye. Heh.
Ben bile yeni öğreniyorum arkadaşlar. Ben az önce
Biz de yani az önce öğrendik kardeşim.
Lan bu konsepte göre konuşsanız o zaman.
az önce <laughs> evet.
Bana bana sorarsan bütün ajansların Allah belasını ver.
Sorarsan.
Demeyelim de, öyle demeyelim de.
Ama öyle deme şimdi öyle işçi
Demeyelim ya.
Linç yiyeceğiz şimdi.
ekmeği hayır linç yemeyelim.
Gerçi linç yiyelim ya. Etkileşim bunlar hep.
Hayır yemeyelim abi. Et, hayır.
Etkileşim, etkileşim. Hareket.
Şey mi bu?
Ya bana sorarsan bütün patronları
Bir saniye bir saniye. Emre Hocam yine çok güzel bir konuya değindi. Emre Hocam yine çok güzel bir konuya değindi. Artık bir şeyleri kazanmak için linç yemek ya da aşırı olmak gerekiyor galiba değil mi hocam?
Linç yememek.
ya artık ben her şeyden geçtim. Para kazanmak istiyorum ya.
<laughs>
İnan bana linç mi yapacaksınız? Bana ne yaparsanız yapın ya.
Evet ama hey bak Emre Hocam çok güzel bir konuya değindi.
Hiç umurumda değil. Hı hı.
Yani şimdi biz burada ajansları eleştirmeye aslında hani bana sorarsan ajanslar böyle olmalı diyoruz ya mesela. İşte bana sorarsan e, metin yazarına hala bence ihtiyaç var diyorum. Yapay zeka bunu doğru kullanamıyor diyorum. Bana sorarsan tabii bu.
Evet evet.
Ama bir yandan da diyoruz ki Emre Hocam diyor ki ajansları eleştirmeyelim diyor ya. Linç yeriz diyor günün sonunda. Aslında hani fark yaratmak için yine linç yememiz gerekiyor. Yani bir, yine bir sopa yememiz gerekiyor galiba yani.
He, olsun diyor, yiyelim de.
Evet.
Yiyelim ya, sıkıntı yok, yeriz ya.
Yani ama çok güzel bir konu aslında. Yani sürekli bir insanlar ya linç yiyor, yani bir sopa yiyor.
Hocam biz para peşindeyiz.
Doğru söylüyor.
Başka bir amacımız yok. Linç mi fark etmez. Para gelsin yeter.
Abi ama işte yani
He bir de şey ya. İşte ben bunu hobi olarak yapıyorum. Para kazanmasam da olur.
Yok hiç biz para kazanmak için yapıyoruz.
İşte efendim söyleyeyim, önemli olan sanat. Ya s- gidin ya.
yani <laughs> e, bak bunların hepsi ne kullanıyor biliyor musun hocam?
Hepsi yalan ya. Bütün hepsi sahtekar ya. Gerçekten öyle kardeşim ya.
Bunların hepsi ne kullanıyor biliyor musunuz hocam?
Senelerdir çıkmadım lan ekran yüzüne. Nazar değmesin diye.
Güzelliğinden gözlerimi İçimi titreten aşkımla devam ediyoruz inşallah.
Yüzüne.
Ee,
Bunları, bunların hepsini hangi programı kullanıyordur sence hocam?
Baksana şuna.
Hobi olarak yapıyorum diyenler.
programı?
Hangi programları kullanıyorlardır kurgu montajda?
E, kurgu montajda mı? Benim kullandıklarımı ben işte ben yapıyorum onlarınkini zaten.
Evet. İşte onlar CapCut, Canva değil mi hocam?
O onlara da başladık tabii tabii. Bir de şimdi şeyleri söyleyelim arkadaşlar, bir saniye. <laughs> Burada biz mesleklerimizi söylemediğimiz için şu an saçma sapan geliyor olabilir. Emre Bey'den başlayalım. Ne iş yapıyorsun oğlum sen?
<laughs> Grafik yani bir şey yapıyorsun.
Hani
Canva'da
Ya işte
Hacı ama bir şey söyleyeceğim.
Canva, yani Canva.
Ben çizmeyi bilmem. <laughs> Bir şey yapmayı bilmem. Herhangi bir resim yeteneğim yok.
Bilmez ki bak.
gerizekalı on beş senedir aynı işi yapıyorsun. Grafikersin, grafikerim desene.
Ama orada da bir tartışma var. Hemen bak burada bilgili bir arkadaşa benziyor.
Teşekkür ederim hocam.
Grafik tasarımcısı var bir.
Evet.
Bir de grafiker var.
Ha.
Şimdi fark var.
Bunların arasında bir fark var.
Şimdi hocam
Ben bilmiyordum bunu.
Grafiker benim.
çok özür diliyorum hocam.
E, grafiker sensin.
Benim grafiker.
Grafiker dediğimiz kısım eleman demiyoruz hocam bir kere.
Grafik tasarımcısı başka.
Bu bir, bir.
Personel mi?
Personel diyoruz hocam. Şimdi diyeceksin ki entelsin diyeceğim bana şimdi.
Ya herkes herkes ameledir benim gözümde.
Şimdi entelsin diyeceksin.
Versene şu meyve suyunu.
<laughs> Hocam şimdi bu bir, bu bir. Grafiker şuradan geliyor. Matbaa sektöründe yani.
Ya bu matbaa sektöründen geliyor zaten.
Ben matbaa sektörüne geliyorum zaten.
Evet, matbaa sektöründe çalışan arkadaşlarımızın daha hepsini grafiker yapsın. İşte sen giriyorsun bir matbaaya, benim bir öz-, özellikçiye giriyorsun mesela baskıcıya. Diyorsun ki ya diyorsun benim şu yerin bir projesi var, şurayı bassana diyorsun. Adam diyor ki hemen basarız. Ama sen diyorsun ki bir de bir inşaatın önüne bir levha koymam lazım diyorsun. Özellikçi diyor ki abi diyorum diyor grafiker yap. Grafiker yap. Sen şimdi ne oldu? Grafiker, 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 grafiker. Ya da matbaacı.
Hmm.
Adam oysa ki grafik tasarımcı yani. Adam orada emek veriyor hocam. Olmayan bir şeyi yaratıyor sana. Hazır da verse.
Şimdi ikisi de para kazanıyorsa benim için hiç fark yok.
Para hocam. Günün sonunda hepsi paraya çıkıyor yani.
Yani tabelaya daha çok para veriyorlarsa hiç fark etmez bana.
Maalesef ya.
Ünvanlara takılmıyorum.
Ya evet ama ülkemizde biliyorsunuz ki arkadaşlar title önem arz ediyor yani. Ne yazık ki ülkemizde paradan, evet hepimiz biz yani şu an zaten para <laughs> olsa orada yatarız muhtemelen ya da orada uyanmak isteriz. Ama ülkemizde şöyle bir durum var. Kimse parayı böyle diyor ki ikinci cebime koy ben görmeyeyim diyor ama title'ı diyor herkes görsün. As diyor, alnıma yaz diyor yani.
Biz öyle miyiz ya? Gel sen title'cısın ya.
Title mı?
Sen hep video editörü, video editörü çok...
Hiç title'cı falan değilim ya.
Title bence Ser, değil mi?
Sen video editörü diyorsun ya.
Sercan, Sercan da var.
O video editörü ya...
Mesela eve gelirken ne diye geldi?
Çok seviyor video editörü yazmayı.
Eve gelirken ne diye geldi abi?
Video çekeceğim, iş yapacağım.
O, sonunu tamamla.
Ünlü olacağım.
Ünlü olacağım diyor ama hala bir şey.
Ünlü olacağım. Ünlü olmak istiyor. Bu arkadaş ünlü olmak istiyor bu arada.
Bu arkadaş ünlü olmak istiyormuş arkadaş.
Ya bir s*** gidin, hiç
Yani o
Sabahtan beri
alakası yok.
yüzden ünlü yapmamız lazım.
rejiye de sorarız.
Ee,
<laughs>
Ben
Reji'ye de sorabiliriz.
Rejiye de sorabiliriz.
Reji de şahit.
Şahit.
oğlum ben ben tripkolik hasta bir adamım. Ben bir öyle derim bir böyle derim. Beni bırakın kendi halime, benim üstüme gelmeyin.
Hocam geçmiş olsun. Ne hastalığınız var hocam?
Ruh hastalığım var, ne olacak?
Hocam ya şu an seksen beş milyon ruh hastası. Emin olun.
Maalesef herkes
seksen beş milyon ruh hastalığı geçiriyor şu an.
Türkiye'de çok kullanılıyormuş antidepresan da bu arada ya.
Evet yani antidepresan oranı arttı yani.
Herkes kullanıyor.
Bunun sebepleri var. Bak Aralık ayına geldik yine. Kaldı şurada iki hafta.
Ya bu çocuk
Milli mücadele, hangi milli mücadeleyi veriyor?
s**tirasız yaşayamıyor adam.
<laughs> Ya. Bu arada tavsiye değildir.
Şimdi.
Kullanmamanızı tavsiye ediyoruz.
Or oraya ben bipledim zaten. Bunlar bana ta title falan dediler de title falan değil.
Grafikerden şey olduk en son.
Şimdi ben de video editörüyle kurgucu arasındaki farkı anlatmak zorunda kalıyorum.
Mesela video edici harbiden ben çok merak ediyorum.
Şu an.
Bazı profillere giriyorum abi. Kimisinde şey yazıyor bak. Şöyle yazmış adam. Vallahi böyle yazıyor bak. Adam ne yazmış biliyor musunuz abi? Director yani yönetmenim diyor. Editorial yazmış. Yanına da şey yazmış. Kameraman yazmış. Kanka bu şey değil mi ya? Hani Gel abla gel, bizde her şey var mı? Yoksa biz ne olursa yaparız mı?
E ne yapsın adam?
Ama ama bu biziz ya.
Adamlar öyle arıyor.
<laughs> O bizim mottomuz ama.
Adamlar onu arıyor.
Ya biz her şeyi yapar mıyız abi?
Bizim mottomuz ne?
Lan oğlum adam...
Noyan'ın açılımı ne?
He, biz bir tane şey şirket kurmuştuk da ismi
Şirket kurduk.
Ne?
Noya, ne olursa yaparız abi.
Video editörle kurguyu açıkla vallahi hocam, ben bilmiyorum yani.
Video editörüyle kurgu arasındaki fark şu. Kurgucuya hocam veriyorsun domatesi, biberi, salatayı.
Neyi veriyor?
O sana yiyeceğin bir salata yapıyor.
E?
Yani yeni bir şey ortaya çıkartıyor kurgu.
Hmm. Tamam.
Okey. Video editörü aslında parça parça halinde ve briefleri alınmış şekilde. Yani bu burası böyle olsun, burası böyle olsun. İşte burada işte sen küfür ettin ya, orayı ben bipledim, video editörü bu işte.
Hmm.
Okey, anladın?
Okey.
Ama
Okay, okay.
Okey man.
ama şeyde film kurgusu, dizi kurgusu adam sanat yapıyor yani. Kurgucu sanatçıdır yani.
Video, şunu mu diyoruz aslında? Video editörü, video editörü storyboard'unu verdiğin ve gidip çekip sana getirdiği mi?
Grafikerle grafik tasarımcısı ara.
O, o aracılığı yapan kişi mi?
Yani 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 evet, yani çok sanat yok video editörünün içinde açıkçası ya, sanki biraz. Öyle.
Hmm, sadece şey yani teknik olarak bakıyorsun.
Yani
Kamerayı al kardeşim, git bize şunu çek getir dediğin kişi yani aslında, öyle mi?
evet, şu anda Türkiye'nin yüzde altmışı yüzde yetmişi video editörü zaten.
Yüzde değil mi?
Aynen, CapCut işte bilmem ne, Canva dediğin gibi.
Değil mi?
Alıyorlar telefonu, tık tık yapıyorlar tabii.
Hepsi bunlar.
Yani bence e, profesyonel bir video editörü kadar editleyemiyorlar maalesef.
O zaman şunu yine senin dediğin gibi sen yani kurgucuyla video editörün arasını bağlayan bir sanat yönetmeni oldu, değil mi?
E, şeyde de şeyde de zaten ya, kurgucuda da kurgu yönetmeni var ya.
E bak yine bir, değil mi? Kurgu yönetmeni var yani.
Kurgu yönetmeni var başında, evet.
Tabii yani başında kurgu yönetmeni var çünkü.
O böyle olsun şöyle, o da operatörlük yapıyor, bir kısmını kendi koyabilir. Ama ben kurgucu olmadım tabii ki, hiçbir dizi filmde öyle şey olmadım yani işte. Hep sosyal medya olsun, o olsun, bu olsun. Böyle takıldık.
Şimdi title açıklıyoruz. İşte Emre açıkladı, ben açıkladım.
Şimdi Tezcan'da sıra.
Ben ne açıkladım?
Tezcan'ın ne olduğunu ben anlayamadım zaten. Buyurun Tezcan Bey.
<laughs> Hocam ben <laughs>
Her işte var o da. Bakma bana domates satıyorum diye kızılıyor ama bu arada domates sattık biz Emre'yle.
yok e, evet yani
Buyurun.
Geçen hafta.
para parasızlık, para olmayınca domates sattı arkadaşlar.
Abi
Daha çok para kaybettik.
Şimdi diyeceksiniz ki sende var.
ne güzel, ne güzel söylemiş şair yazar.
<laughs>
Para para değil parasızlık bozar oğlum.
Kesinlikle öyle.
Step.
Bence videonun adı bu olsun.
Ya Uzi.
Bence videonun adı bu olsun.
Uzi El Chavo.
Bak çok güzel bir noktaya değindin.
Uzi de değil.
Uzi söylüyor onu.
Bak.
Muti ile heyecan.
Para değil parasızlık bozar oğlum.
Aa doğru.
Şarkı sözü mü bu?
Evet.
O zaman yok yok o zaman ben arkadaşlar bu isimleri de dinlemiyorum bu arada.
Muti ile Heyecan söylüyor. <laughs>
Şimdi işte yani farkımız da orada ortaya.
Ben, biz seviyoruz Emre ile. Takipçisiyiz.
Şimdi arkadaşlarınızın paraya ihtiyacı var deyip domates sattılar ama benim de paraya ihtiyacım olmadığı anlamına gelmiyor.
Selamlar buradan Muti ve Heyecan'a.
Biz çaba gösterdik en azından, çaba.
Evet, çaba gösterdiler. Ben <laughs>
Emre iki kilo elli diye bağır, bağırdı. Pardon, domates ne kadar?
Ya otuz lira ama size yirmi beş olabilir. Neden olmasın ki?
<laughs> İşte böyle bir esnafla karşı karşıyasınız.
Bugün, bugün olacak.
Öyle bir esnafla karşı karşıyasınız.
Domates sattık ve zarar ettik.
Ha?
Buyurun.
Ee, doma,
Açıklıyorum bunu da buradan ilk defa.
Ya onları da hepsi açıklanmaz.
domatesin satıldığı anda zaman dilimi içerisinde ben de başka bir müşteri toplantısındaydım. Onlardan para almaya çalışıyordum. Ee, hatta arkadaş domates satmayı yarıda kesip benimle toplantıya girdi. <laughs> Ve hatta ve hatta müşteriye şöyle bir cümle kurduk.
Vallahi ne oldu?
<laughs> Ve müşteriye şöyle bir cümle kurduk. Yeri gelir domates de satarız ama işimizi doğru yaparız dedi.
Ne oldu söyle. Tabii o anda domates sattığından haberi yoktu müşterinin.
Tabii domates sattığından haberim yok. Yani ben domatesi öylesine söylüyordum. Toplantıdan çıktık, oğlum ben domates satmaya gidiyorum şimdi. Dedim ne diyor? Oğlum paraya ihtiyacımız var dedi. Arkadaşlar gitmişler üç yüz kiloluk domates almışlar. Bu üç yüz kiloluk domatesin sadece on iki saat içerisinde yirmi beş kilosu satılmış arkadaşlar. iki yüz yetmiş beş kilosu haliyle işte çürümeye bırakılmış.
yirmi beş kilo sattık mı? Son iki saatte. Satılmadı ya.
on iki saat falan da sürmedi bu.
Ee, yani bir zarar var.
on ikiden beşe kadar sattık ya.
Ee, yani şimdi böyle bir durum var.
yirmi beş kilo dedi ya.
Ben şimdi mesleki anlamda ne olduğumu beni dinleyecek misiniz?
Kasa orada bir şey yoktu ya. on beş on beş otuz kilo falan vardı. Buyurun buyurun.
Yok.
Ha, kusura bakmayın. Beni dinlemiyorlar da.
Buyurun dinliyorum.
Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar.
Keseriz ya sesi. <laughs> Biz kendi sesimizi.
Ben ne olduğumu gerçekten bilmiyorum uzun zamandır. Çünkü e, trendleri ta- içlerinde sağ olsunlar bana güvenirler. İçlerinde trendi takip eden hemen hemen benim aslında. Trendler arasında gerçekten artık kendimi nereye konumlandırdığım konusunda inanın hiçbir bilgim yok. Uzun yıllardır, yani on iki yaşımdan beri bu işin içerisindeyim. Yani fotoğraf, video işleri, işte edit işlerinde falan. İlk işim karanlık odada filmli makinelerin filmlerini yıkıyordum hocam.
Dede bu ya.
Yani onları yapıyordum böyle film, giriyordum karanlık odaya. İşte bölgede, bölgede fotoğraf yıkama makinesi olmayanlar fotoğraf o filmleri bize getirirdi.
Sen dedesin dede.
Dede mi oluyor öyle mi diyorlar?
Şeyde müzisyenler birbirine böyle en tecrübeli, en yaşlılara dede derler hep.
Estağfurullah hocam, estağfurullah, estağfurullah. Hala öğrenmediğim, bilmediğim şeyler var ama bunları işte hep birbirimizi besleyerek aslında gidiyor. Bu da ben keyifliyim aslında bu konuda ama şimdi şöyle bir durum var. İşte fotoğrafla başladım. İlk video kameramı elime aldığımda omuzlu böyle kamera handicamler vardı hocam. Düğünler çekilirdi ya kasetle o zaman.
Çektim ben ona çok düğün çektim.
Hafıza. Ben onunla çektim. Hatta ilk çekimim nereye gittim biliyor musunuz arkadaşlar? Üniversite balosuna gittim. Derler burada kayıda gir, burada kayıda çık falan filan. Oyun oynarken biliyorsun çok çekmeyiz ya hani böyle eğlence olurken falan.
Hı hı.
Ara verdi. Ben kamerayı durdurdum zannediyormuşum. Ayaklarımı çektim. Böyle bir anım var yani.
Çok güzel.
İlk kamera çekimim de.
Çok güzel. Olur olur ya öyle şeyler.
Bu da böyle bir anıdır.
Sonra bir gün dediler Bolu Belediye Başkanı geliyor, onu çekeceksin dediler. Ben Bolu Belediye Başkanı Emre zannediyorum. Emre'yi çekiyorum ama değilmiş. Oysa Sercan'mış Bolu Belediye Başkanı. Ve ben bütün görüntüleri öyle teslim ettim. Yani böyle yanlışlıklarım olmuş.
Adama verseydin evde izlerdi bari ama.
<laughs> Böyle böyle anlarım var.
<clears throat> Yani.
Böyle günün sonunda ben ne yapıyorum aslında en iyi dediğim şey video çekiyorum hocam.
Hı hı.
Ben biraz daha pimpirikli dediğimiz o hani video editörü değil de biraz daha sahneleyip biraz daha sanatı kattığımız, mizahı kattığımız, E, inciğine boncuğuna dokunduğumuz aslında. İşin hem sanat tarafını yapmayı icra eden ama işin birazcık da idari tarafındaki idari boyutları yönelen.
Hı hı.
Yani biraz daha medya planlama içerisinde bulunuyorum.
Ben senin senin o disiplinini seviyorum ben. Sende var ya.
Teşekkür ediyorum abi.
O o durum var sende hacı. Baya bayağı iyi yani.
Teşekkür ediyorum abi. Yani biraz daha multidisipliner.
Sende de hiç yok.
Bende de hiç yok, evet.
Sende de hiç yok ya.
Evet, sende de hiç yok. Yani
Ben biraz da sanat tarafındayım ya. Yani biraz dediğim, ben komple sanat tarafındayım sanki ya, değil mi?
evet, sen sanat tarafısın ama sen şurasındasın abi.
<laughs> Ama yaparsam hani kendi kendimi iyi hissedersem yani, değil mi?
Ha, ama hayır yaparsan işte senin kendini iyi hissettiren şey, kendini iyi hissettiren şey yeşili gördüğün an.
Hiç de hissetmediği için para.
Ya bu parayı nasıl bulacağız arkadaşlar ya? Ben kendime gelemiyorum.
Bağış mı istesek ya? Acaba dilenci gibi.
Ay, Allah aşkına çocuğa bir şeyler verin.
Bence yeni cuma.
<laughs> Ben almayacağım.
Niye ben? Neden ben?
Bence
Muhtemelen komple videoyu şey yapacağım.
Kimse
Herkes evde büyüyünce izlesin.
kimse görmeden.
Neyse.
<laughs> on sekiz yaş,
<laughs>
<laughs>
on sekiz yaş.
Ya otuz iki yaşında adamların şunu yaptığını.
Ben gencecik bir adamım.
Bak bu paylaşılmazsa intihar edeceğim, yazın bunu bir kenara.
Ya abi işte yani günün sonunda iş şuraya çıkıyor.
Sen intihar edemezsin bu arada ya.
Yani bize para lazım.
Ya.
Yani biz kötü yollara düşmemek için artık günümüzde kötü yol.
Ya o yüzden işte ha. Bugün günler, bugün günlerden ne?
Bugün günlerden çarşamba.
Kameraya mı soruyorsun? <laughs>
Ha.
<laughs> Kameraya.
Yani onların izlediği tarih değişik olabilir ama
Çarşamba mı?
Aynen.
çarşamba bugün.
Tamam, haftaya çarşamba tekrar sizlerle birlikte olmak için.
Neden çarşamba?
Haftaya çarşamba yine burada toplanacağız.
Niye?
Niye çarşamba?
Kanalın adını bile yeni koyduk.
Mesela çarşamba olduğunu bir tek biz biliyoruz ya.
Biz biliyoruz ya, onlar perşembe izleyecek.
Mesela aynısını şey yapalım. Mesela perşembe de. Cuma'da de.
Perşembe, cuma dedi.
Hangi yayınlanacak o gün söyleriz.
Hangi?
Haftaya pazartesi birlikte olmak üzere.
<laughs>
Haftaya salı birlikte olmak üzere. Haftaya salı...
Videoyu bitirmeden önce bir şey soracağım.
Buyurun.
Bak gerçekten bunu hani tüm samimiyetimle soruyorum abi.
Tabii.
Abi biz parayı nasıl kazanacağız?
Abi.
Ya beyinsiz, bu sorunun cevabı bizde olsa bize de bunu niye çekelim?
Bu sorunun cevabı, gerçekten bu sorunun cevabı yok diye bunu çekiyoruz biz ya.
Arkadaşlar bu sorunun cevabını bilen varsa yorumlara yazsın. Biz bunun için bu videoyu o yüzden çekiyoruz.
Hayır şimdi şu yüzden şu yüzden soruyu sordum arkadaşlar. Şimdi biz bu videoyu bu yüzden çekiyoruz. Kanalı şu adını bile şimdi bulduk. Yani siz tabii bunu izlediğinizde kanalın adı olmuş olacak ama ben <laughs> tamam
Kanalın adı yok ki oğlum.
Var var kanal var ya.
kanal var ya.
Ha, o, o kanal mı bu?
O kanal, evet o kanal ama
He.
Bana sorsana bir.
<laughs> evet bir yok bir yok.
Ya o değil o değil. Bana sorarsan.
Bana sorarsan.
Aa.
<laughs>
Bu kanal. Bana sorarsan o... Susun birden. Sus, ben başlangıç yapıyorum. Bana sorarsan hoş geldin.
Teşekkür ediyoruz. Abi şimdi bir şey soracağım. Tamam biz parayı nasıl kazanacağımızı <laughs> bilmediğimiz için adamlar zaten bu videoyu çekiyor.
Yorumlara yazacaklar abi onu.
Yorumlara yazacaklar.
Ben hep yere bakıyorum bir de var ya, bunlar çıkacak.
Ama son son yıllarda son yıllarda da şöyle bir durum var ya. Para kazanmak için kötü yollara
Şimdi kötü yola düşmek falan filan hiç önemli değil.
Biz de işten kaldık.
İt olur kopuk olur da.
<laughs>
Uyar yani, sıkıntı yok. Paradan bahset.
Yani eşim var, kız, kızım var hocam, ben bir yere gidemem, bir şey yapamam. Mecbur bunlara işte bakalım ne diyecekler.
Para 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 vurur muyuz hocam?
Sağ olun, teşekkür ederiz ya. Ya hiç zannetmiyorum ama. <laughs> Hiç zannetmiyorum ama bari bir şey yapın. Ay işte aylık ne bileyim biner lira falan çıkın şuraya reklamda bu ortaya.
Altı acaba şey yapsak mı acaba?
Bir de biz para vereceğiz. Para bulmak için.
Altını I B A N açsak bilmem ne derneğidir desek.
Yasak, yasak, yasak.
O da mı yasak?
Kameraman da yasak diye uyardı.
Valilik izni lazım. Valilik izni lazım.
Valiye izin yazalım o zaman.
Allah orada çaycı bir abla var, tanıyor beni.
Gidelim.
Ha?
Sosyal yardımlaşmaya gidelim. Fakirlik belgesi alalım.
Çaycam.
Resmi olarak fakir olalım.
Fakir.
Oğlum resmi olarak ülkenin tamamı fakir ama.
Valilikten izin isteyebiliriz.
<laughs>
Hayır.
Aynen resmi olarak ülkenin tamamı fakir oğlum.
Resmi. Onu tez, tecil ettiniz sonra.
Oğlum yüz bin lira açlık sınırı lan.
Bak iki hafta, iki, şimdi bugün başladı, bugün başladı, bugün başladı.
Bunu çok girmeyelim bunlarla. Bunlara çok girmeyin de.
İki hafta boyunca iç savaşları izleyin şimdi yani.
Arkadaşlar bunları hiç söylemediğinizi sayıyorum. Ben sizden değilim. Ben AK Partiliyim reis.
Tamam. <laughs> Ay.
Reis en çok ben seviyorum.
<laughs> O zaman arkadaşlar aynı anda
Arkadaşlar. <laughs>
Kanalımıza hoş geldiniz.
kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Mesela gündüz paylaşırsak ne olacak?
Dur kapatma lan. Şey diyeceğim ben ya.
Ne diyeceğim?
Gündüz paylaşırsak ne olacak?
Bana bir sorarsana.
Abone ol.
Bana bir sorarsan değil, sana sorsana.
Bana sorarsan kanalımıza.
Bana sordun mu?
Soktum.
<laughs> Bana sor, bana sorarsan.
Bana sorarsan, bana sorarsan.
Bana sorarsan kanalımıza abone olmayı ve like tuşuna basmayı unutmayın.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşürüz.
Hi guys.